Aa, bu eve ne olmuş? Ne olmuş bu eve? Kedi ne yaptın bu eve? Miau. Ah seni kedi ah. Of seni şey of of of. Of of kedi şimdi nereleri dağıtmıştır nereleri. Ben şu odaya da gideyim. Ah buraya dağıtmış. Aa, doğru ben e, dün yapmadım bugüne sakladım. Of of. Şimdi bunları katlamak lazım. Sizi gidi çamaşırlar gelin buraya. Gelin. Gel buraya. Evet seni şuraya koyayım. Kapıyı da kapatayım. Hop. Tamam şimdi öbür üst kata geçeyim. Ay bu yastığı unutmuşum. Öbür odaya gitmem lazım şimdi de. Ay buralar ne kadar da pis ya. Ben üst... Ay kedicik ne yaptın sen buraya? Ay ay. Şunu da şuraya koyayım. Hı. Öbür odaya geçeyim. Şunu yerden alayım. Hı. Aldım, aldım. Tamam şimdi de yemek ayarlamam lazım. Ama ilk bir üst kata baksam iyi olur. Ay bu üst kat ne kadar da pis, sandalyeler burada. Masalar burada. Ay ay. Hep temizlemem lazım. Bir de ben de çok sıkışarak giriyorum şu sandalyeye. Şunu alıp şuraya koydum mu? Tamam şimdi yemek hazırlamak kaldı. Tamam şimdi yemek ayarlamak kaldı. Şunu da çekeyim. <laughs> Tamam şimdi şunu alayım. Açayım şurayı.
Ay şöyle içi,
Nelerim var? Nelerim var? Hmm, burada bir şeyim yokmuş. Bari kapatayım. Oo, bayağı şeylerim varmış. Şimdi bunları almam lazım. Gelin buraya. Evet, bunları alıp üst kata çıkıyoruz. Evet, üst kat. Evet, işte koydum. Ay burası da çok sıkışık. Gideyim bari. Dü üst kata çıkayım. Üst kata. Ay bu da kim? Şunu koyayım. Aşağıya ineyim. Kimsiniz? Ee, ben size yardıma geldim. Ve e, sizinle beraber çalışmak istiyorum. Tamamdır, buyurun. Ben bu sütü üst kata götürür müsün? Tamam, ben şunu alıp üst kata götüreyim. Evet. Tamam, ben de pastayı pişireyim bari. Ay hop, şunu kapatalım. Ay bu pasta neden böyle? Ben de bilmiyorum valla. Kim koymuşsa artık. Evet. Heh, koyduk. Ay, ay, aa! Ay, bu nasıl bir şeydir?
Tik tok tik tok. Hı. Tamam, şimdi pişmişti. Sen bunu üst kata götürebilir misin? Tamam ben. Tamam, koydum. Ay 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 süt düştü ya. Bu nasıl bir süt? Tamamdır, koydum. Şimdi misafirleri ağırlamak için aşağıya gideyim. Zümra Hanım, bana güzel bir kıyafet bulabilir misiniz? Tamam, hemen buluyorum. Tamam, ben de kabine gidiyorum. Nasıl olmuşum Zümra? Nasıl olmuşum? Aa, çok güzel olmuşsun Barbie ama e, ayakkabıların biraz kötü durmuş. Tamam, ben değiştirip geliyorum. Ay ay bu ayakkabılar hiç bana uymadı. Ben bunları değiştiriyorum. Tamam. Tamam. Tek gereken şey bu sefer komşuları bekleyeceğim. Şurada bekleyeyim. Böyle. Ay Barbie bugünlerde çok moda bu işler biliyor musun? Evet öyle. Aa, kapı çaldı. Evet kapı çaldı. Ben açmaya gideyim. Aa, hoş geldin kanka. Ay sarılayım sana. Ay çok acıtıyorsun kanka.
Ya saçımı çekme.
Ya dursana.
Kanka.
Ya.
Of.
Ah.
Anne bana vuruyor.
Anne.
Anne ama.
Ay tamam be. Kanka. Ay çok seviyorum seni be.
Aa abla. Burada bak kedi var abla, bak bak.
Kedicik.
Ay kedi.
O kediyi ellemeyin, o ısırıyor.
Kedi. Kedi.
Kedi.
Ha, anne çok güzel. Abla gel buna vuralım, cimcikleyelim azıcık.
Ço- Çocuklar, çocuklar oyun odasına geçer.
Mau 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 mau.
Aa, bu aralarda bu elbiseler moda biliyor musun? Aa, bizim orada da bu elbiseler moda. Ay çok iyi biliyor musunuz? Ay çok güzel.
Anne anne bu kedicik çok tatlı biliyor musun?
Anne.
Gelsene, ben kuyruğundan tuttum.
Ya ben de istiyorum.
Ya bana ne bana ne?
Ya.
Abla anne ablam bana vuruyor.
Kızlar akıllı olur musunuz? Ay o kadar bağırmana gerek yoktu çocuklara.
Ya anne akıllı olmayın.
Burada kavga ettireceksin.
Ya. Ben onu istiyorum. Bana karışma.
Hayır hayır bırak. Bak kedicik de akıllı akıllı yapıyor. Seni ısırırım bak. Hayır.
Çocuklar!
Anne kolumu ısırdı.
Anne. Aa abla baksana burada ne güzel bir makine var. Çamaşır sepeti de var. Hadi biraz seninle oyun oynayalım. Hadi bakalım, hadi bakalım.
La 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 la.
Ay abla ne kadar güzel.
Anne, aa, kardeşim burası çok güzel.
Abla abla. Ama abla burası biraz dağılmadı mı ya? Of, çok canım sıkıldı. Her yer karışmış burada.
Of, boş ver. Hadi gel başka bir yere gidelim.
Hadi kalk kalk gidelim hadi bakalım. Na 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 na. Abla burada çok güzel bir yatak odası var. Hem de ranzalı, görmen lazım.
Hemen geliyorum, hemen.
Hadi ranzaya çıkalım, ranzaya çıkalım.
Ay.
Kızlar neredesiniz? Geliyorum oraya. Burada da yok. Şuraya geçelim. <gasps> Aa, bu banyonun hali ne? Allah'ım. Bu kızlar nereye kayboldu? Üst kata çıkalım. Heh, işte buradalar. Bari bunları alıp götüreyim ya. Aa, biraz daha kalsaydım. Yok ya, hiç gerek yok. Ben şunları alayım gideyim. Görüşürüz. Evet, ben bunları alıp gideyim. Alta gideyim bari. Kız komşum. Ay, çocuklarını paket gibi yaptı ya, götürdü. Ama ben burayı nasıl temizleyeceğim? Bir daha. Ay, çok yoruldum, bari uyuyayım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.